Vavi Software YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S S'teki max width e, özelliğini, hani width ile ne fark var bunu göreceğiz. Ee, arkadaşlar direkt ilk başta iki tane ya örnekler üzerinden gösteriyorum. Böyle tanım yapmayı çok seven biri değilim açıkçası. Geleyim şöyle iki tane hemen bir saniye bekleteceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Hani e, tanımlarını görün yeterli. Çok böyle nasıl denir? Komplike detaylar yok hani. Sadece max yazacağız başına <laughs> bitecek, öyle bir detay arkadaşlar. Şimdi iki tane div açalım hemen. Div diyelim. Hatta şöyle div nokta işte box bir. Bunu iki tane yapalım. iki olsun. Hatta yine silelim. Şurayı da tekrar silelim. Lorem on diyelim. Şunu iki tane yapalım. Kutularımız geldi mi? Geldi. Tamamdır. Sonra geliyorum buraya box bir diyorum. İşte border veriyorum bir tane. Ee, border'ı red olsun. Kaydedelim. Ve bir pikselle solid olsun. Zaten verdi bize özellikleri. Biz şurada on dördü eklememişiz. Ekleyelim hemen. Kaydedelim. Tamam, geldi. Ee, background color'ı da red olsun. Color'ı da beyaz olsun bunun. White olsun. Kaydedelim. Tamam. Sonra şöyle box iki diyelim. Tamam, iki tane kutucuğumuzu oluşturduk arkadaşlar. Şimdi şöyle. Biz buna bir width verirsek eğer, örnek veriyorum width dedim. üç yüz piksel. Kaydettiğimiz zaman şu kadarlık bir bölüm alıyor. Buna gelelim. Hatta beş yüz piksel yapalım biz bunu. beş yüz piksel, tamam, daha iyi oldu. Şöyle geri alıyoruz. Sonra box ikiye geliyorum. Buna da max width beş yüz diyorum. Ne yaptıysam artık şöyle düzelttim hemen. Kaydettim. Şimdi arkadaşlar geliyorum kutucuğumu. Şöyle arttırdığım zaman, ya şöyle şunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Durun, hatta daha komplike bir şekilde gösterebilirsem şayet kay böyle bu kadar kasmasa. Ya şunu demeye çalışıyorum. Buranın alabileceği maksimum büyüklük artık beş yüz piksel. Hatta şöyle göstereyim. Şurayı beş yüz değil de yüz yaparsam eğer ne olacağını görelim. Gördüğünüz gibi yüz piksellik bir yer verdi. Ve ne olursa olsun bu yüz pikselin altına şey, e, üstüne çıkmıyor. Geliyor yüz piksele kadar yazıyı yazdırıyor. Sonrasında devam ettiğiniz zaman gördüğünüz gibi şurada width'e beş yüz piksel vermişiz. Burada beş yüz piksel verirsek eğer en fazla beş yüz piksellik bir bölüm alabilir. Fazlasını alamaz arkadaşlar. Şurayı da min yaparsak eğer şöyle min width dersek yüz piksel, minimum yüz piksel olacak. Hatta şöyle yani beş yüz piksel diyelim. Ne olursa olsun en az bu width'in büyüklüğü en az beş yüz piksel olmak zorunda arkadaşlar. Şöyle kolu çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi her türlü bütün sayfada görünüyor. Hani biz burada daha çok max width'i kullanıyoruz. Hani şöyle geliyorum.
Max width diyorum. beş yüz piksele düşürüyorum. Şurayı dört yüz yaparsak daha iyi görebiliriz deyince. Heh, tamamdır. Hani buranın uzunluğu dört yüz piksel. Alttakinin en fazla beş yüz piksel oluyor. Anlatmak istediğim olay bu sizlere arkadaşlar. Ee, bu derste dediğim gibi anlatacağım çok bir şey yoktu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar.